Gelmek değil mi bizde?
Durdu kudurasıca büyüğün.
Kız dışarıda yağmur, on parmağınla yağıyor. Yalan mı konuşacağız biz?
Zaten sen çok doğrusuydu. Hiç yalan konuşur musun ya?
Ses etmeyin bakalım. Gelen misafire gelmeden inmez. Allah Allah.
Böyün iş yapması var ya, misafir bahane oldu size. Hah, şunu da al. İşler kaynıyorlar.
Kız boş büyük ana. Bitmeyen işi yalasın ne?
Bana bak Şermin, hocanın dediği malzemeleri hepsini aldın değil mi, unutmadın?
Unutmadım abla. Domuz yağı yanımda, okunmuş su yanımda, mezar toprağı yanımda.
Isınma yapmak için de bakkaldan aldığımız çokomelleri de aldın mı yani ya?
Aldım aldım. Bak.
Şu değişik olanı Naciye'ye vereceğim, unutma. Bak hoca dedi ki domuz yağını kapı eşiklerine sürüy. Okumuş suyu çardaklara sepiy. Mezar toprağını da evin dört çatına döküy.
Ben onları yaparken sen ne yapacaksın abla?
Cehennemin dibini yapacaksın. Ne yapacaksın? Onları lafa tutacaksın salak.
Ha, geliyorlar iblisler. Bakayım ne yapacaklar bakalım. Ben şunu bir kameraya çekeyim.
Bak sen ilk evvela evi dört çatına toprakları koy. Tamam mı?
Tamam.
Ben de içeri geçeceğim. Kapıyı kıyık kuduracaksın seni gelecek diye. Ondan sonra da öteki malzemeleri koyarsın yerlerine.
Tamam tamam.
Hadi bakalım.
Ben o çokomeli Naciye'ye mi vereceydim? Ha doğru, Naciye'ye vereceydim. Bir de yanlışlamayla koca karıya veririz. Gövele veririz 80 yaşından sonra.
Ah kudurasıca ah. Ben size değmiyorum. Kız ben size kendimi yedirmiyorum.
Şu domuz yağını da süren de işim bitsin. Oh, bu işi de atlattık kimse görmeden. Şimdi aşağı gidelim.
Eğer ben de size bunları size aynısını yapmazsam bana Naciye demesinler. Hadi bakalım görüşeceğiz.
Öyle işte. Aleykümselam. Ah çok öyle. Hoş geldin, sabah geldi.
Hoş bulduk. Hoş geldik.
Hoş bulduk.
Hoş geldin kadınım.
Hoş bulduk.
Ama oraya sen nerelisin güzelim?
Naciye nerede kız anam? Görünme ya.
Cümleten hoş geldiniz. Hiç sarılamadım. Hiç kusura bakmayın anacığım. Hiç kusura bakmayın. Bu ne kız arkamda benim bu?
Grip misin ki? Hiç sarılacağım şey.
Ben size birazdan neyin ne olduğunu deyivereceğim.
Al yanım, size çokomel götürüverdim gelirken.
O ne kız? Biz uşak mıyız kız?
Al Naciye.
Sağ ol kızım.
Sağ ol anam.
Kız gelirken canım çok tatlı çekti de size de alıveray dedim. Tatlı yiyelim tatlı konuşalım diye.
Sen bunu biz değiştirmişler mi? Ben bunu sevmiyorum anacığım. Eldeki daha güzel. Sen bunu al.
Olmaz. Herkes kendininkini yesin ayna.
İyi işte, lafı gelme. Yese çok mu ya? Allah Allah. İki lafı diyorsun ya.
Bu kolaylıkla iyi geliyormuş anacığım. Sen ye bunu.
Ne yapıyorsun sen be? Delirdin mi sen be karı?
Al bu çökemeni. Anayı hörküsünü gidiyor. Sizi kudurup da kudura kalsı başını ipte yiyes gelen sizi. Sizi ilaççılar sizi. Siz varsınız siz. Siz varsınız zilliler.
Ne, ne, ne? İlaç mı yapmışlar bunlara kız? Hey!
Var mı diyecek ben ilaçlı teyze? Sizinkiler değil.
Salak mısın neysin sen be gelin?
Vallahi teyze. Bu Allahsızı sabahtan beri ben bunu videoya çektim. Evin dört bir yanını bir şeyler bir şeyler yaptı bu. Kız inanmazsınız bakayım diye. Bakayım, bakayım, bakayım. Vallahi de bakayım, billahi de bakayım.
Ah be anne.
Gördünüz mü?
Allah seni.
Ama durup da kudura kalası başını ipte yiyesi. Şeytan bu, şeytan.
Büyü, sihir yapmak, yaptırmak, vesile olmak ne kadar büyük günah. Allah'ım, sen bu iblislerin şerrinden bizi koru ya Rabbim. Allah'ım.
Ben şimdi bu gözler, bunları gözümde alamam mı? Bak bana ne yapıyor bakalım şimdi. Bana devire bakalım.
Ben sizi şimdi cız burada soyup da sokağa atmaz mıyım zembil zembil? Geçin bakalım şöyle. Geçin bakalım şöyle. Dur bakalım. Bırak. Gel buraya. Kudurup da kudura dosyalar. Zilliler. Buraya ilaç yapmaya gelmişler. Beni evi koy olmayan birine verecekler herhalde bunlar.
Hendek yanında Kerem Emlak var. Onlar daire satıyormuşlar. Araba satıyormuşlar. Oradan alırsa alırlar zaten. Korkma kız sen, korkma.
Kerem Emlak kim gı?
Hüseyin Çetin. Hüseyin Çetin. Bilmiyor musun sen?
Ha, tanıyorum ben Hüseyin abiyi. Onları aldırırız daireyi, arabayı.